Herşeyi bilmek iyi mi? Ya Musa, ben bütün hayvanların dilinden anlamak istiyorum. Tur'u Sina'ya gittiğin zaman Allah'tan iste de benim duamı kabul etsin, diyordu. Musa Peygamber: Her şeyi bilmek iyi olmaz. Senin hayvanların dilinden anlamaman daha iyidir. Bu sevdadan vazgeç, dediyse de adam illa öğrenmek istiyordu. Bir gün Musa Aleyhisselâm Tur'a çıktığı zaman Cenab-ı Allah Musa Aleyhisselâm'a: Ya Musa, o kulumun duasını kabul ettim. Bundan sonra bütün hayvanların dilinden anlayacak. Yalnız her şeye ehemmiyet vermesin. Sonra onun için iyi olmaz, buyurmuştu. Musa Aleyhisselâm Tur'u Sina'dan geldikten sonra durumu bildirip her şeyle fazla ilgilenmemesini söyledi. Kendisine selahiyet verilen adam akşam ahıra hayvanlarını yemlemeye girmişti. Orada eşekle öküzün konuşmalarına şahit oldu. Öküz, yahu eşek kardeş, senin işin ne iyi, bana yazın rahat yok, kışın rahat yok, sabah olacak çifte koşacaklar ama sense akşama kadar rahat gezeceksin, diyordu. Eşeğin öküze nasihati şöyle oldu: Bunlar hep senin ahmaklığından. Sen sabah olunca hasta numarası yaparsın, akşamdan sahibimizin döktüğü yemi bile yemezsin. O da sabahleyin seni bu haliyle görünce çifte koşmaktan vazgeçer ve birkaç gün olsun istirahat etmiş olursun, dedi. Bu sözler öküzün hoşuna gitmişti. Hakikaten yem yemedi ve öyle aç karnına sabaha kadar yattı. Eşek ise öküzün yemlerini bile kendisi yemişti. Tabi bunların bu konuşmalarını sahibi duymuş ve gülerek ahırdan çıkmıştı. Sabah oldu, adam ahıra girdi ki öküz aç. Kalkması için birkaç tekme vurdu ise de öküz hastalanmıştı. Adam, bu sefer de onun yerine eşeği koşalım diyerek aldı tarlaya götürdü. Akşama kadar eşekle çift sürdü. Eşeğin emdiği süt burnundan gelmişti. Akşam eve geldiği zaman öküz rahat rahat geviş getiriyor. Kendi kendine hakikaten bu iyi bir numara oldu diyordu. Eşek bu işin çekilemeyecek gibi olduğunu görünce öküze başka yoldan akıl verip kurtulmak istedi. Öküz kardeş, sen böyle yatarsan sahibimiz seni satacak. Bugün tarlada beni gören köylüler sordular. O da zaten tembel bir öküzdü. Şimdi de hasta oldu. Yarın kasaba vereceğim, dedi. Eğer yarın da böyle yaparsan kendini bıçağın altında bil, diyerek sabahleyen çifte gitmekten kurtuldu. Adam bunların bu konuşmalarını dinledikçe kendi kendine gülüyor ve gördün mü ne kadar iyi bir şeymiş hayvanların dilinden anlamak diyordu.
Ertesi sabah horozla köpeğin konuşmalarına şahit oldu. Horoz, "Yarın efendinin öküzü ölecek, sana müjdem var. İyi bir ziyafet olacak senin için," diyordu. Adam bunu duyar duymaz hemen pazara götürüp öküzünü sattı ve zarardan kurtuldu. İkinci gün oldu, köpek horoza, "Niye yalan söyledin? Hani ziyafet?" Adam öküzü sattı kurtuldu dediğinde bu sefer horoz, "Hiç merak etme, öküzü sattı ama yarın kölesi ölecek ve onun hayrına mutlaka bir yemek yedirirler. Sen de artıklarından istifade etsen yeter," dedi. Adam bunu da duymuştu. Hemen pazara çıkarıp kölesini de sattı. Köpek gene ziyafete erişememişti. Horoza, "Beni ne kandırıp duruyorsun?" diye çıkıştı. Horoz, "Ben yalan söylemem. Ziyafet var dediysem vardır. Efendimiz öküz ve köleyi satarak zarardan kurtuldu ama yarın kendisi ölecek, işte o zaman ziyafetin büyüğü olacak," dedi. Adam horozdan bunları duyunca etekleri tutuştu. Ne yapacağını şaşırdı ve doğru Hazreti Musa'nın huzuruna çıkıp durumu anlattı. "Hakikaten ben yarın ölecek miyim? Bunun bir çaresi yok mu?" diye yalvarmaya başladı. Musa aleyhisselam, "Ben sana demedim mi? Her şeye ehemmiyet vermeyeceksin diye. Eğer sen öküzü satmasaydın o ölecek ve bela atlatılmış olacaktı. Ama sen onları satmakla başkalarının zarar etmesini istedin. Kendi menfaatini düşünüp başkalarını kendisi gibi hesap etmeyenin hali budur," dedi. Allahu Teala yaşanılan her hadiseyi hikmet üzere yaratmıştır. Takdire rıza göstermekle yaşanılan olaylar kişinin lehine tecelli ederken isyan ettiğimiz yerlerde kulun mahrumiyeti ve mesuliyetine vesile olacaktır. Kul Rabbinin kusursuzluğuna ve her şeyi yerli yerinde yarattığına inanırken, kulun Rabbinin onun hakkındaki takdirinde itiraz etmesi, isyan etmesi kendi inancıyla çelişmesidir. Ya Rabbi, bizleri kendi arzu ve isteğini senin razı olacağın şey için terk eden, gönülden iman eden, takdirine teslim olan samimi kullar zümresine dahil eyle.